Merhaba, şimdi biz dondurma yapacağız.
Ben doyamayı istiyorum.
İlk bunu ezeceğiz, sonra incirleri rendeleyeceğiz.
Şimdi bunları
Bunu eriteceğiz. İncirleri blenderdan geçireceğiz. Sütümüzü de kabımıza katacağız. Yani dondurma yapacağız. Hadi geçelim.
Arden o zaman çikolatayı sen ezebilirsin. Sen de ez Ahsen. Tamam, şimdi neye geçeceğiz? Çikolata eritmeye mi geçeceğiz?
Evet.
Tamam.
İlk olarak tavaya alalım. Şimdi ben çikolataları tavaya getirdim. Arden de incirleri rendeliyor.
Bak çikolatalar eridi mi?
Eriyor. Daha var mı?
Oo, güzel olacak bu dondurma galiba. Arden sen ne yapıyorsun?
içeriye yendiriyor.
Rendeliyor musun?
Ya bu ne oldu?
Onu bir daha bakalım. Sence bu Arden güzel olacak mı?
Ben de bak.
Dondurma güzel olacak mı sence?
Orada kafasını bir dakika
Bence
Onu ben bir bakayım, ilgileneyim onunla. Şimdi diğer aşamaya geçeceğiz.
Şimdi biz erittiğimiz, ezdiğimiz gofreti bir de inciri çektiğimiz şeyleri karıştırdık.
Ama bence sen onu biraz daha karıştırmalısın aslında.
Evet.
İyice güzel güzel karıştır.
Bu ağaçtan dedi.
Kim?
Şu.
Şimdi Arden, sen de apla karıştırdığın zaman ne yapacaksın?
O ağaçta ağaçtan diyor.
Tamam, ne yapacaksın Ahsen onu karıştırınca?
Ne yapacaksın Erdem?
Buna tutacağım, sonra diğer onu yapacağım.
Kaplara mı koyacaksın sonra?
Evet, sonra soğuyacak, onlar eriyecek.
Sonra dondurma. Nereye? Dolaba.
Evet.
Oh.
Onlar donunca yiyecek.
Tamam, sen şimdi Ahsen şöyle yapalım. Biraz biraz onu açıp süt dökebilir misin oraya kendin?
Ben dökerim.
Şuraya mı?
Çok dökme ama biraz az dök.
Erdem.
Heh.
Şuraya mı?
Ya ben dökeyim.
Az dök, evet. Hı hı.
Erdem mi?
İkiniz dökün. Heh. Az dök. Bir karıştır şimdi.
Ben de çalışacağım.
Hı hı.
Şimdi ben karıştırayım. Çok karıştıramam.
Şimdi biraz daha süt dökün bence.
Dur ben
Bak. Dök sen.
Hepsini mi?
Dök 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 dök. Dök dök dök. Dur bakalım bir saniye. Bir şeyine, kıvamına bakalım. Dur Arden bir saniye bırakır mısın?
Erdem bir saniye.
Ya ben çalışacağım.
Tamam, şunu şöyle.
Şunu erisin Erdem.
Heh, şöyle eritelim.
Ya bize.
Heh. Arden şimdi bunu böyle yavaş yavaş karıştırıyorsun, tamam mı? Karıştır.
Nesquik gibi oldu.
Yavaş yavaş karıştır Arden. Dondurmamız hazır hale geliyor mu?
Sence güzel olur mu?
Bilmiyoruz, bakacağız. Güzel olur ama.
Hadi karıştır. Bir de ben karıştırayım.
Baba ama çalıştıramıyorum.
O da karıştırabilir tabii canım.
Hadi baba karıştırabilir.
Arden karıştırıyor.
Ama bak birbirinizi üzmeden ablanın da karıştırması gerekiyor.
Evet Arden, hadi.
Bir tane de o karıştır.
Hadi.
Ne yapmadı?
Sürem bitmedi diyor. Ne süresi Arden?
Tam süreyle bir işimiz yok ki.
Süre geldi. Benim sürem geldi artık sıra.
Tamam, şimdi çocuklar bana bakar mısınız?
Hadi bırak.
Bana bakar mısın Ahsen?
Tamam.
Bir sonraki aşamaya geçiyoruz.
Şimdi tüm karışımları karıştırıp kaplara boşalttık. Bir tane yani kıvamını gösterir misin?
Nasıl oldu? En sondaki biraz sulu gibi sanki ama diğerleri gayet güzel değil mi?
Evet. Ona süt kattık çünkü yetmedi o kadar.
Tamam. Arden bir saniye. Kapatacak mısın?
Evet.
Hadi Arden'in dondurmalarını kapatsın. Sen de kapat.
Ben de şunu yapma.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi
Kapaklarını kontrol edelim güzelce. Çünkü dondurucuya akmasın, değil mi?
evet, şimdi koyalım.
Şimdi Arden sen de yardım et, dolabı aç.
Dolabı açardan.
Dondurucuyu aç. Oğlum biraz yavaş açsana. Ahsen. Sen de. Heh.
Şöyle yaptı.
Kafandan göremedik Ahsen, bir saniye. Koydun mu? Bakabilir miyiz?
Şöyle.
Tamam, dondurucuya böyle bıraktık. Yavaş şekilde kapatalım da devrilmesin. Şöyle ben de yardım edeyim.
Ben de bakacağım.
Dur Arden, elini çek oğlum. Hı.
Şöyle.
Şimdi Arden dolabı kapatın. Acaba güzel bir dondurma olacak mı sizce?
Bence olur. Görüşürüz.
Arden görüşür müsün? Bay bay.